İsmail amca. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın? Teşekkür Öteyim. ederim. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Hala sen nasılsın? İyi Hoş, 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 hoş bulduk. Seni Sağ ol hocam. Allah Benim razı olsun. Ben yorduk kurban olduğum. Kaç geldim ya. Kaç kere geldim gittim. Niye geldin? Seni ki? bulamadım. Niye geldin? <laughs> Niye mi geldim? Ziyarete geldim. Niye geleyim <laughs> ya? Allah <laughs> O zaman <laughs> geri gidiyorum ben. İsmail amca. ismin Ali mi? Arıcı Ali mi? İsmail Ali, Evet. Arıcı Ali. Dur, dur, Arıcı Ali. Ali. İsmail'i kimse, İsmail kimse bilmez. Allah sana İsmail'i kimse bilmez mi? Kimse bilmez İsmail'i. Ne olarak biliyorlar seni? Arıcı Ali. İsmail amca nerede diye soruyorum da kimse bilmedi. Bilmedi. Arıcı Ali deyince bildiler. Ben bile yıllar sonra öğrendim diyorum ya oğlum sana. <laughs> şimdi öğrenmiş olduk. <laughs> evet şimdi öğrendik. İyi. Ee, nasıl olmuş? Güzel. Öpeyim. Şimdi var ya fotoğrafınızı çıkaracağım. Size hediye edeceğim. Teşekkür ederim. Benden hediye olacak. Nasıl çıkmış? Beğendin mi, beğenmedin mi? Nasıl olmuş? Şimdi Ali amca, senin sesin güzel diyorlar. Şöyle küçük bir parça alsam olur mu? Yok. deme. Duydum. Hiç yok deme bacına. Sevmiyorum. Seni artır, gözlerimi geri ver. Kaç tane çocuk var? Dört. Kaç torun var? On iki, Biliyor 12. Biliyor musun? 12. <laughs> Ali amca kaç tane <laughs> acaba diye. İyi ki, varsınız, iyi ki. bizlere sahip çıkıyorsunuz. Böyle yaşlara sahip çıktığımız için bizlerde sizden gurur duyuyor. Çok mutlu oluyor. Allah razı olsun.